Evet, merhabalar arkadaşlar. E, Matematiksel Düşüncenin Temelleri adlı dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir tanım meselesiyle uğraşıyorduk. Tanım nedir? Bir tanım nasıl okunmalıdır üzerinde duruyorduk. E, malum tanım, e, bir matematiksel kaldığımız yerden devam edelim. Bir matematiksel tanım bir sözcüğün anlamını kesin bir biçimde verir. Bir sözcüğün anlamını kesin bir biçimde verir. Sözcük ya da deyim genelde özelliklere göre tanımlanır. Önce ileride gereksinim duyacağımız bazı e, örneklere bakalım. Yani e, ne demiştik? Tanımda ne vardır? E, özellikler vardır yani. O kavramın değişmeyen özellikleri vardır. Değişmeyen. Bizim e, matematik eğitiminde tanımlar yoluyla öğretim vardır. Ee, mesela öncelikle tanımlar keşfettirilebilir. Keşfetme yoluyla öğrencilere tanımları keşfettirebilirsiniz. Bunun için de tanıma, tanıma uyan, bir de tanıma, tanıma uymayan örnekler birlikte verilerek öğrencilerden tanımı yapmaları istenebilir. Örneğin işte şöyle üçgen meselesi olabilir. Tabii bu biraz güzel bir çizim olmadı. Ee, işte şöyle silelim. Örneğin üçgen şöyle verilebilir.
Sonra A, kabaca veriyorum hızlıca yani birden A, B, C, D, E. Sonra öğrencilere buradaki şekillerden A, B, F üçgendir. Üçgendir. Diğerleri değildir. Diğerleri değildir. Üçgeni tanımlayabilir misiniz şeklinde söylenir. Öğrenciler uyan ve uymayan örneklere bakarak mesela şu üçgen, bu da üçgen, bu da üçgense pekala bu neden değil? Şurada bir açıklık var. Kapalı bir şekil değil o halde. Demek ki o zaman üçgen kapalı olmalı. Kapalı bir şekil olmalı. Evet. Bu üçgen değil. Bunlar üçgense bakıyorum. Evet. Üçgenin üç tane kenarı olmalı. Üç kenar olmalı. Yani buna benzer çalışarak bu özellikleri çıkarıp üçgenin tanımını öğrencilerle birlikte hep beraber ne yapılabilir? Yapılabilir. Mesela biz burada bir takım tanım örnekleri vermiş. Bir tam sayı iki ve diğer tam sayının çarpımı ise çifttir. Evet, çiftin tanımını vermiş. Bir tam sayı iki ve bir diğer tam sayının çarpımı ise mesela n eleman z diyelim ise bu çifttir. Bir tam sayı çift değilse tektir. Evet, öyledir. Tekin tanımı çift değilse tektir. Sonlu sayıda elemanı olan bir x kümesine sonlu küme diyoruz mesela. Eğer birden büyük bir doğal sayı sadece bir ve kendisine bölünüyorsa o zaman ona bir asal denir. Bir p asal sayısına p eksi iki ya da p artı iki, şöyle diyelim, bir p asal sayısına p eksi iki asal ya da p artı iki asal ise bir ikiz asal sayı denir. Yani P'nin iki eksiği de asal. P, bir P asal olacak. Mesela asal. Bunun iki, mesela beşi düşünelim. beş asal. Bunun artı iki fazlası yedi. Eksi ikisi üç. O halde üç de asal. yedi de asal. O halde beş ikiz. Bir ikiz asal sayı yani. beş bir ikiz asal sayı.
Pozitif bir n doğal sayısı bir x tam sayısı için n eşittir x kare ise bir kare sayısıdır. Bir kare sayıdır yani. Pardon. N o zaman kare sayıdır yani. O zaman bir n doğal sayısı bir tam sayının karesi ise ona bir kare sayı denir. Rakamlarının karesi, rakamları karesinin son rakamları olan bir doğal sayıya karemsi denir. Rakamlarının karesinin son rakamları. Bir ikiz asal ve karemsi asal sayıya karemsi ikizimsi sayı denir diye devam ediyor. Tanımlara örnek olarak bunlar verilebilir. Şimdi bir tanımın temel amacı neden söz etmekte olduğumuzu herkesin bilmesidir yani. Bu önemli bir husus. Neden söz ettiğimizi herkesin bilmesi. Örneğin bazı matematikçilerin doğal sayıların kümesini sıfıra içerecek şekilde alıyorlar biliyorsunuz. Bunlar sizin de dikkatinizi çekiyor. Buraya matematik öğretmeni öğrenmene geldiğinizde yüksek yüksek matematikte. Değil mi? Yani işte bazıları doğal sayılara sıfırı dahil ediyor. Bazıları da dahil etmiyor. Hatta artı diyor böyle veya şey yapıyor. bir, iki diye alıyor. Artı bile deme. Yani bazısı böyle alıyor, bazısı böyle alıyor. Ee, içer, bu akıl karıştırıcıdır ama daha büyük bir sıkıntı bir yazar tarafından kullanılan tanımın bir okurun bildiğinden farklı olduğunda kendini gösterir. Yani ne dedi, o başka anlamda kullanıyor, biz başka anlıyorsak yani iletişimde bir sorun var demektir. Bu da bizim neyi tanımladığımızı açık ve net şekilde ifade etmememizden kaynaklanmaktadır. O halde yazar böyle bir duruma meydan vermemek için tanımını apaçık olarak ne yapmalıdır? Belirtmelidir. Doğal sayılar durumunda iki farklı kavrama aynı isim verilir. Aslında aynı kavram oldukları halde iki farklı tanımın verildiği durumda olabilir diyor. Bir tanım vermenin esas matematiksel nedeni çalışmaya değer bazı ilginç nesnelere kimlik kazandırmaktır. Bunun yanında bazı kötü nesneleri dışlamak için de tanım verebiliriz. Yani böylelikle aslında tanım demek tanımlama yapıyoruz, bir sınıflama yapıyoruz yani. Bizim e, o dediğimiz veya bizim iyi nesne olarak hani kabul ettiğimiz tanıma uyanlar bir tarafa, uymayanlar diğer tarafa gibi bir aslında sınıflama da yapıyoruz. Tanım yapmak aslında bir yerde de sınıflama gibi yani.
Ayrıca psikolojik olarak ismi belli bir nesneyle çalışmak daha kolaydır yani, değil mi? Yani ne olduğunu, neyle çalıştığımızı biliriz yani. Bu da psikolojik olarak bizi rahatlatıyor. Tanımlar bir problemin çözümü olarak kullanılabilir. Örneğin eksi birin karekökü olarak tanımlarsak i'yi, i'yi eksi birin karekökü olarak tanımlarsak o zaman karmaşık sayıları tanımlamaya başlayabiliriz. Karmaşık sayıları tanımlamak çözümleri her zaman mevcut olan kuadratik e, denklemlerin sağlam bir teorisine neden olur ve şaşırtıcı bir şekilde adi diferansiyel denklemler gibi problemleri çözmede bize yardımcı olur. Karmaşık sayıları tanımladığımız zaman artık e, işte ikinci dereceden denklemlerin e, çözümü hepsi için mümkün olmaya başlıyor. Biliyorsunuz e, delta sıfırdan küçük olduğunda reel kök yok olduğunu ne yapıyormuştuk? Söylüyordum. Ama karmaşık sayıları da tanımlamakla birlikte bu sorunumuz ortadan kalkıyor. Evet. Matematik çalışırken e, tanımları tam olarak anımsam, anımsayabilmeniz bilmeniz son derece önemlidir. Yani tanımsız olmaz. Bunları bileceğiz. E, tüm uygun koşullara sahip olmalısınız ya da başka bir şey tanımlamalısınız yani. Öğrenciler arasında diyor yazarımız gördüğüm yaygın bir sorun bir sözcüğün tanımını bilmedikleri için bazı problemlerde ilerleyememişlerdir. Yani gerçekten de öyle bir mesela e, çoğu öğrenci de öyle tanımı bilemiyorsa ilerleyemez yani o hareket edemez. Hareket kabiliyetini kaybeder. Bu öğrencilerin matematik matematik kavramları anlamaktan çok bir işlemi uygulama olarak gördüklerine de bir örnektir. Evet, genelde bizdeki öğrenciler de öyle. Tamamen e, işlem ağırlıklı çalıştırılınca ne olur bu sefer? Kavramsal boyut, yani kavramsal anlama ihmal edilmiş oluyor. Halbuki işlemsel ve kavramsal anlama, işlemsel anlama ve kavramsal anlama birbirinden ayrı olmayan, çok şuradaki geçirgenliği de oldukça zayıf, sürekli birbiriyle iletişim halinde olan anlamalardır. Yani kavramsal olarak anlamamız arttıkça işlemsel olan anlamamız da gelişir. İşlemsel olarak çalışırken de kavramsal anlamamız ne yapabilir? Gelişebilir. Bunları birbirinden kesin hatlarla ayırmamız, ayırmamız mümkün değildir. Onu da bir kenara yazmakta fayda var.
Matematiksel tanımların eğer ve ancak eğer doğası. Tanımlar vermek matematikçilerin belirsiz oldukları bir alandır. Ee, eğer bir tanımda amaçlanan eğer ve ancak eğerdir. Bir tanımın ancak eğer kısmı aşikar olarak değerlendirilir ve ihmal edilir. Örneğin, yani bazen matematikçiler bazı kelimeleri yazmayabilirler açık açık. Zaten eğer ve ancak eğer şeklinde olan bir durum olabilir. Fakat bazı kısımlarda bunlar ihmal edilebilir. Bunlara dikkati çekiyor. Örneğin yukarıdaki eğer bazı x tam sayıları için, eğer şöyle yazalım. Eğer bazı x tam sayıları için n eşittir x kare ise ise o zaman aslında n pozitif tam sayısı bir karedir. Tanımı eğer ve ancak eğer önermesi gibi okunmalıdır. Bir pozitif n tam sayısı bir kare sayıdır. Eğer ve ancak eğer bazı x tam sayıları için n eşittir x kare ise x karedir. Bir n, bir pozitif n tam sayısı bir kare sayıdır eğer ve ancak eğer. Bakın. Eğer ve ancak eğer, eğer ve ancak eğer bazı x tam sayıları için n eşittir x karedir gibi. Başka bir deyişle koşul doğru ise sayıya kare denir ama bundan öte ancak eğer koşulu da doğrudur. Koşulu sağlamayan hiçbir kare sayı yoktur. Matematiksel tanımlar okunurken bu akılda tutulması gereken önemli bir konudur. Sadece burada bir eğer ve eğer, eğer ve ancak eğer olarak okunabilir. Bunu örneğin teorem okurken sakın yapmayın. Yani sadece burada bir eğer, eğer ve ancak eğer olarak okunabilir. Bunu örneğin teorem okurken sakın yapmayın. Tanımda belki bu olabilir ama bazen eğer ve ancak eğeri yerine şu eğerle yetiniyor tanımda. Tanımda bununla yetiniyorlar. Bu yapmayın diyor. Hele hele bunu diyor. Teoremde sakın yapmayın. Teoremde çünkü önemli bir hal alıyor. Eğer ve ancak eğer şu demek olduğu için çift taraflı gerektirme olmuş oluyor. Yani hem bu tarafına teoremin ispatını yaparken hem de bu tarafına yani ispatını yapmak lazım.
Evet. Ee, şimdi bir tanım verildiğinde verilmiş koşulların tam olarak gözlenmesi gerekir. Fazladan hiçbir şeyi okumanıza izin verilmediğini aklınızda tutun. Bir örnekte tüm koşulların doğru olması gerektiğini, sadece bazılarının doğru olmasının yetmediğini kaydedelim. Yani evet, iyi, yani tanım bir şey ortaya koyuyor. Bunu da sağlayan ve sağlamayan örnekler var. Onun için buna dikkat edin diyor. Fazladan bir şey yok, eksik bir şey olmamalı, fazla bir şey olmamalı. Örneğin önceki karemsi ikizimsi tanımında asal bir ikiz sayı olmalı ve karemsi olmalı. Yani bunu söylüyor. Karemsi ikizimsi sayıda bir asal sayı olacak, bir ama asal bir ikiz sayı olacak. Yani asal bir ikiz olacak ve aynı zamanda bu asal ve ikiz olan sayı karemsi olacak. O halde eğer örneğin bir sayı asal ikiz fakat karemsi değilse o zaman karemsi ikizimsi değildir yani. Bunun bir koşulu sağlanmıyorsa o tanım ne yapmıyor? Gerçekleşmiyor. Onun için tüm koşulların, tüm koşulların doğru olması gerektiğini e, ihmal etmeyiniz yani. Örneğin karede, karenin tanımı yani dört kenarı eşit, paralel ve birbirine dik açılardan oluşan bir kapalı şekil kare yani değil mi? Veya iki kenarı e, dik olan kapalı bir dörtgen. Dörtgendir her şeyden önce. E, onu tanımlarken de bir koşul sağlanmazsa kare olma özelliğini ne yapmaz? Gerçekleştirmez. Sağlamaz. Neyi ele alıyoruz? İlk iş ne ile uğraştığımızı belirlemek olmalıdır. Yani bunu neyi anlatıyoruz? Bir tanımı e, nasıl okumalıyız yani? İlk iş ne ile uğraştığımızı belirlemek olmalı. Uğraştığımız ek özellikli önceden iyi bildiğimiz bir şey midir yani? Örneğin bir ikiz, bir ikiz asal P eksi iki ya da P artı ikinin asal olduğu ek özellikli bir P asal sayısıdır yani. Hani ek ne getiriyor? Ona bakalım. Mesela biz biliyoruz P bir asal sayı. P bir ikiz asal sayı. Ee, buna P eksi iki ya da P artı ikinin asal olduğu ek bilgisi, ek özellikli bir P asal sayısı yani bu. Yani bu ek bilgiler, bu P asal sayısı hakkında. Başka sorular sorabiliriz. Daha önce bilinen e, bir tanıma benzer midir ya da ondan farklı mıdır? Tanım daha önceki bilinen bir tanıma benziyor mu? Ondan ne farkı var? Başka bir şeye benzer midir? Bildiğimiz bir tanım artı yeni koşul mudur?
Evet. Örneğin X kümesinin bir özal kümesi X'e eşit olmayan ek özellikli bir alt kümedir. Yani X'in X kümesinin bir özal kümesi, özal küme X küme ek bilgi getiriyor özal küme bize? X'e eşit olmayan alt kümesi. Özal kümesi demek, bir kümenin özal kümesi demek, o kümeye eşit olmayan alt kümelerinden biri demek. O kümeye kendisine eşit olmayan alt kümelerinden bir alt küme demek. İlk bilgi ne getiriyor? Öncekiyle nerede benzeşiyor, nereden ayrışıyor mesela? Evet, ilerlemiyor. Bir tanımın hangi örnekleri mevcut? Mesela bir tanım verildiğinde böyle bir nesne mevcut mudur diye sormalısınız kendinize. Herkesin bildiği gibi mevcut olmayan bir nesnenin bir tanımının size verileceği kuşkuludur tabii ki yani. Ama olsun, gene de sorun. Baştan kuşkucu davranarak kavramayı iyileştirmek önemlidir. Eğer gerçekten böyle nesneler mevcut ise ne kadar yaygındırlar? Bu nesne tek midir? Sonlu sayıda mıdır? Sonsuz çoklukta mıdır? Bakın, bunlar hakikaten bir matematikçi hassasiyetiyle sorulması. Yani öncelikle böyle bir nesne var mı? Varsa bu, bu nesne ne kadar yaygınlıkta? Sonra tek mi? Sonsuz sayıda mı? Sonlu sayıda mı? yüz üçüncü sayfanın neyse işte tek ve çift sayıların mevcut olduğu açıktır diyor. Bir kitaptan örnek veriyor. Sonsuz çoklukta sonlu kümenin olduğu aşikardır. O halde onlardan bol miktarda vardır ve örneklerini inşa etmek kolaydır. İkiz asallar için ne demeli? Mesela beş ve yedinin ikiz olduğu kesindir. beş ve yedi. beşi göstermiştik. yedi mesela. Artı iki olursa dokuz olmuyor mu? Eksi iki olursa beş olmuyor mu? Nasıl? beş ve yedinin ikiz olduğu kesindir. kırk bir ve kırk üç de ikizdir mesela. Evet. Ama bunlar tek ikiz asallar olabilir. Ha, tek ikiz asallar. Yani bir taraftan herhalde asal. Eğer e, binden küçük asalların bir listesine bakarsanız bu örneklerden başka olanları göreceksiniz. Yani tek taraflı mesela e, hadi beşe doğru tamam bu ama beşe doğru tamam okey ama dokuz asal değil yani. Onun için e, tek e, bu da öyle mesela. Hadi bu taraftan sağlamıyor ama bu taraftan tek, o zaman bunlar tek ikiz diye adlandırmışlar.
Evet, bunları da ifade ediyoruz. Bir başka örnek, yukarıdaki karemsi sayıları anımsayalım. Rakamları karesinin son rakamları olan bir doğal sayıya karemsi denir demiş. Mesela buna örnek var mıdır? elli iki. Ya buradan pardon elli iki değil, beşin karesi galiba bu. yirmi beş olup yirmi beş, beş ile sonlandığı için beş bir karemsidir. Ha, beşin karesini aldığımızda yirmi beş çıkıyor. yirmi beş son basamak beş ile beş olduğu için beş bir karemsi sayı. Ama daha başkaları var mıdır? Dene, deneme ile mesela bu yetmiş, şu galiba şöyle yanlış olmuş şurada. yetmiş altının mesela karesi alındığında beş bin yedi yüz yetmiş altı çıkıyorsa son basamakla, evet son basamak şu, pardon şu yetmiş altı, bu yetmiş altı ile olduğu için karemsi o da. Birden yüze kadar sayıları incelersek bir, beş, altı, yirmi beş ve yetmiş altının hepsinin karemsi olduğunu buluruz. Böylece ilk yüz sayıdan sadece beşi bu özelliği sağlar. altının karesi mesela. altı bir karemsi sayı. beş karemsi, bir karemsi gibi yani. Bu özelliğin sayılarımız büyüdükçe seyrekleştiğini görmek kolaydır. Bu bize karemsi kavramı hakkında bazı fikirler vermektedir diyor. Evet, şimdi burada bırakalım. Önümüzdeki videoda devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.